Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Tüm ölçme sonuçları üzerinde yapılan istatistikleri tek bir ana hatlarıyla, tek bir kağıtta, tek bir e, slide gibi bir kağıtta göstermeye çalışacağım. Efendim, birinci ölçülerimiz öğrencilerin yani grubun başarısının belirlenmesinde kullanılan ölçülerdi. Şöyle yaklaşalım. Biz bunlara merkezi eğilim ölçüleri diyorduk. Yani yığılma ölçüleri diyorduk. Yani vasat ölçüler. Nereye yığılmış bunlar? Bunlar arttıkça sevgili arkadaşlar, şu üçü arttıkça grubun başarısı artıyordu. Bunlar azaldıkça grubun başarısı azalıyordu sevgili arkadaşlar. Efendim mod, diğer adı tepe değerdi ve bir puan dağılımında en çok tekrar eden, yani öğrencilerin en çok aldıkları, yani frekansı en yüksek puandı. Sonra medyanımız vardı. Diğer adı ortancaydı. Dağılımın yüzde ellinci puanı diyorduk. Yani bu puan, bir herhangi bir puan medyansa öğrencilerin yüzde ellisi medyanın üzerinde, öğrencilerin yüzde ellisi medyanın altında, altında puan oluyordu. İki şekilde hesaplıyorduk. Puan sayısı tek sayıysa toplam puan sayısı, puan sayısını bir ile topluyorduk, ikiye bölüyorduk. Denk gelen sıradaki puan medyandı. Eğer puan sayısı çift sayısı ise bu sefer puan sayısını ikiye bölüyorduk. Denk gelen puan ile bir sonraki puanın ortalaması medyanı veriyordu ve çarpık dağılımlarda başarının belirlenmesinde kullanıyorduk. Özellikle normal dağılımlarda grubun ortalama öğrenme düzeyini belirlerken aritmetik ortalama bize daha geçerli sonuçlar veriyordu. Aritmetik ortalama gruptaki puanları topluyorduk. Gruptaki öğrenci sayısına yani frekans toplamına bölüyorduk sevgili arkadaşlar. Bir de bu üçünü yan yana getirdiğimiz dağılımlar vardı hatırlarsanız. Birinci dağılımımız, küçük küçük çizeceğim. Sevgili arkadaşlar, simetrik dağılımdı. Bu dağılımda e, sevgili arkadaşlar aritmetik ortalama eşit medyan eşit, o da eşittir moddu. Diğer bir dağılımımız vardı. Şunu biraz indireyim bunlara bakarak sevgili arkadaşlar. Heh. Diğer bir dağılımımız vardı sevgili arkadaşlar. Bu dağılımımızda sola çarpık ya da sağa çarpıklardan biriydi. İki şekilde çözüyorduk bunları. Bakın. Şimdi size ipucu vereceğim. Şu şekilde yapıldığı zaman sevgili arkadaşlar, uzun kuyruk neredeyse çarpıklık orada. Uzun kuyruk solda. Çarpıklığı burası gösteriyordu uzun kuyruk. Başarıyı da şu tepe değer gösteriyordu. Burayı da başarıyı, başarıyı da burası gösteriyordu. Şimdi soruyorum. Uzun kuyruk nerede? Sola çarpık. Sola. Uzun kuyruk neredeyse çarpıklık oradaydı. Peki tepe değer nerede? Sağ tarafta tepe değer. Peki sağ taraf sayı doğrusunda küçük sayıların bulunduğu yer mi, büyük sayıların bulunduğu mu yerdi? Hani sayı doğrusuna göre sağ tarafta büyük sayılar olduğu için, büyük sayılara yığıldığı için ve grup başarılı diyorduk sevgili arkadaşlar. Tabii bağlı değerlendirme yapıldığında. Tekrar edelim.
Bu şekilde grafiksel verildiği zaman uzun kuyruk çarpıklığın olduğu yeri gösteriyor. Tepe değer başarının olduğu yeri gösteriyor. Uzun kuyruk soldaysa sola çarpık. Peki başarı yorumu yapalım. Sayı doğrusu da sağ tarafa doğru gittikçe sayılar büyümüyor mu? Demek ki sağ tarafa yığılmış puanlar başarılı diyorum. Şu da tam tersiydi sevgili arkadaşlar. Şu da tam tersiydi gördüğünüz gibi. Heh. Gördüğünüz gibi bu sefer uzun kuyruk sağda, sağa çarpık sevgili arkadaşlar. Peki başarı yorumu yapalım. Başarı yorumuna da tepe değere bakarak yapıyorduk. E, sol tarafa yığılmış bakın gördüğünüz gibi. E, sayı doğrusunda sol taraf küçük sayıların, puanların bulunduğu yer değil mi? O zaman grup başarısız diyorduk sevgili arkadaşlar. Tabii tepe değer burada olduğu için mod burada. Mod diğerlerinde küçük oluyordu bu sefer. Medyan. Bu sefer aritmetik ortalama bunlar içerisinde en büyük oluyordu. Bu da tam tersi. Peki böyle verilmez de grafik sadece şöyle verilse ne yapacağız? Dedi ki aritmetik ortalama elli. Sevgili arkadaşlar medyan elli üç. Mod da sevgili arkadaşlar elli sekiz verilsin. Burada size önerim şu. Burada bunları sayı doğrusuna koyacaksınız. Çizin sayı doğrusunu. Puanları yerleştirin. Burası elli. Burası elli üç. Sevgili arkadaşlar burası elli sekiz. Yerleştirin. Aritmetik ortalama buradaymış. Medyan yani ortanca buradaymış. Mod da buradaymış. Ben zaten e, ölçme serisinde elli dokuz muydu ya da altmış mı e, videoda, ölçme ile ilgili videoda bu dağılımların, çarpık dağılımların sorularını çözmenin kolay yolu diye anlattım. Ben şimdi tabii genel tekrar yaptığım için hızlı anlatıyorum. Bu tür durumlarda yan yana koyduk ya arkadaşlar, grafik yok. Bunlar var, koydunuz. Aritmetik ortalama neredeyse çarpıklık orada. Çarpık. Başarı neredeyse, mod neredeyse başarı orada. Şimdi aritmetik ortalama bunlara göre solda mı sağda mı? O zaman sola çarpık. Mod nerede? Sağda, sağ, başarılı sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bunları yan yana sayı doğrusunda koyduğumuz zaman aritmetik ortalama neredeyse çarpıklık orada, mod neredeyse başarılı orada. Hatta iki bin yirmi bir sorusunda ben orada çözmüştüm. Koyduk gördüğünüz gibi aritmetik ortalama solda olduğu için aritmetik ortalamanın bulunduğu yer şu gösterimde çarpıklığı gösteriyor. Sola çarpık, zaten sağ tarafta da büyük sayılar var. Bir de şöyle olsun sığarsa, şuraya sığdırayım sevgili arkadaşlar. Aritmetik ortalama elli sekiz, medyan sevgili arkadaşlar elli iki ve mod da kırk olsun. Mod da kırk olsun. Haydi hemen koyalım sayı doğrusuna. Şimdi şurası kırk, şurası elli iki, şurası elli sekiz. Yerleştir. Burası mod, burası medyan. Sevgili arkadaşlar şurası da aritmetik ortalama. Şimdi yan yana koyduğumuzda aritmetik ortalama nerede? Gördüğünüz gibi sağda. Demek ki Aritmetik ortalama neredeyse çarpıklık orada. Demek ki sağ çarpık sevgili arkadaşlar. Mod nerede? Bu da başarıyı gösteriyordu sevgili arkadaşlar. Küçük sayılarda demek ki başarısız bir dağılım. Tekrar edelim. Yan yana verdiği zaman sayı doğrusuna koyuyorsunuz. Aritmetik ortalama neredeyse çarpıklık orada. Grafiksel olarak verirse ise uzun kuyruk neredeyse çarpıklık orada. Uzun kuyruk solda sola çarpık, uzun kuyruk sağda sağa çarpık gibi. Sonra sevgili arkadaşlar bir de az önce de yine konuştuk. Öğrencilerin farklılaşması da kullandığımız. Gruptaki puanlar benzer mi, farklı mı, birbirine yakın mı, uzak mı, homojen mi, heterojen mi, bunları belirlerken kullandığımız ölçüler vardı. Range vardı, alınan en yüksek puanla alınan en düşük puan arasındaki fark. Çeyrek sapmayı çarpıklarda kullanıyoruz. Standart sapma ise e, aritmetik ortalamadan puanların ne kadar uzaklaştığının ortalamasını veriyordu. Varyans ise onun karesiydi. Standart sapma sevgili arkadaşlar düşük ise öğrencilerin puanları birbirine benzerdi. Grup homojendi. Sevgili arkadaşlar geçerlilik ve güvenilirlik düşüktü ve öğrencilerin puanları birbirine yakındı. Standart sapması yüksek ise öğrencilerin puanları birbirinden uzak, grup heterojen, oldukça basık, birbirinden uzak puanlar almış diyecektik. Bağlı değişkeni nasıl hesap edecektik sevgili arkadaşlar? Ne yapacaktık? Standart sapmalar eşitse ya da soru sayıları farklı olan testlerin değişkenliği soruyorsa bağlı değişkenliği kullanacaktık. Bunun formülü de sevgili arkadaşlar standart sapma çarpı aritmetik ortalama bölü yüzdü. yirmi yirmi beş arası ise normaldi, yirmi altı ve üzeri ise basıktı, on dokuz ve altı ise sivriydi. Sonra madde istatistiklerine baktık sevgili arkadaşlar. Madde güçlüğü P idi. Sevgili arkadaşlar madde güçlüğünü iki şekilde hesapladık. Bir, öğrencinin herhangi bir soruya öğrencilerin e, doğru cevap veren öğrenciyi toplam öğrenci sayısına bölüyordunuz. Ya da sevgili arkadaşlar alt grup üst grup şeklinde verirse maddeye üst grupta doğru cevap verenlerle maddeye alt grupta doğru cevap verenleri toplayıp üst ve alt gruptaki toplam öğrenci sayısına bölüyordunuz. Biliyorsunuz sıfır kırk ve sıfır altmış arası olursa orta güçlükte, sıfır altmış ve bir ve bir arası olursa kolay, sıfır otuz dokuz ve sıfıra doğru olursa da zor diyorduk. P'lerin toplamı unutmayın. P'lerin toplamı da o testin aritmetik ortalamasına eşitti. P'lerin toplamı o testin aritmetik ortalamasına eşitti. Unutmayın. P maddenin kolaylığını ya da zorluğunu gösteriyor. Bir de ayırt edici değerimiz vardı. R değerimiz sevgili arkadaşlar. Bu da maddenin kalitesini gösteriyordu. Yani madde kaliteli mi değil mi? Sevgili arkadaşlar bilenle bilmeyeni ayırt ediyor mu? R'den nasıl hesaplıyorduk? Üst ve alt grup verildiği zaman maddeye üst grupta doğru cevap verenler eksi, dinleyin, dinliyorsunuz. Maddeye alt grupta doğru cevap verenler bölü üst ya da alt grup. Sadece bir grup alıyorduk. Zaten güçlükte güçlenme aklımıza gelsin. Üst ve grup, alt grubu doğru cevap verenleri toplayıp toplamına bölüyorduk. Ayırt edicilikte ise sevgili arkadaşlar üst maddeye üst grupta doğru cevap verenler eksi, maddeye alt grupta doğru cevap verenler bölü sadece bir gruptaki öğrenci sayısı, alt ya da üst grubu alıyorduk.
R değeri sıfır kırk ve üzeri ise mükemmel. sıfır otuz otuz dokuz arası ise iyi madde testimizi alabiliriz. yirmi yirmi dokuz arası ise düzelteceğiz. Bu şa bu haliyle testimizi alamayız diyorduk sevgili arkadaşlar. on dokuz ve aşağısı ise atacağız. Hele eksi ise yürü diyeceğiz başka teste. Başka teste git diyeceğiz. R değeri bir maddeyi teste alırken R değerine bakacaktık. Sevgili arkadaşlar, P değerini verdiği zaman örneğin P diyelim yüzde kırk. sıfır kırk olsun. Madde varyansı bir e, maddenin, bir öğrencilerin bir maddeye verdikleri puanların ne kadar farklılaştığını gösteren katsayıydı. Biz istiyoruz ki biz farklı farklı özelliklere sahipsek öğrenciler de bir soruya farklı farklı yanıtlar versin. Bu yanıtların farklılığı varyans gösteriyor. Varyans arttıkça maddenin geçerliliği, güvenilirliği, ayırt ediciliği artıyor. Varyans azaldıkça tam tersi oluyor sevgili arkadaşlar. Varyansı P'den hesaplıyoruz, güçlükten. Şöyle diyoruz. P diyelim ki sıfır kırk. Bir maddeye yüz kişide kırk kişi doğru cevaplamışsa yüze tamamlayalım. altmış kişi, altmış kişi yanlış cevaplamıştır. Bakın bunun varyansı bu. Sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diyelim ki P sıfır yetmiş olsun. Bir yüz kişide yüz, yetmiş kişi doğru cevaplamışsa otuz kişi yanlış cevaplamıştır. P o zaman bunu varyans değeri sıfır yirmi bir diyoruz. Yine P değerini verdi. seksen kişi dedi. P sıfır seksen olsun. O zaman bunu yüz kişide seksen kişi doğru cevaplamışsa yirmi kişi yanlış cevaplamıştır. Bunu da sıfır on altı diyoruz sevgili arkadaşlar. P en yüksek ne zaman alıyor varyans en yüksek değerini? Orta güçlükte alıyor. Gördüğünüz gibi P orta güçlükte olursa. Bunu da sıfır elli ile çarpıyordunuz. Varyans değeri en yüksek değer P orta güçlükte olduğu zaman ortaya çıkıyordu. Peki testin aritmetik ortalamasını nasıl hesapladık? İki şekilde hesapladık sevgili arkadaşlar. P'leri hesapladık. P bir diyelim ki beş madde olsun bir testte, P iki artı P üç artı P dört artı P beş o testin aritmetik ortalamasını eşitti. Defaatle anlattık. Bir maddedeki maddelerin güçlükleri toplamı, testin içindeki maddelerin güçlükleri toplamı o testin aritmetik ortalamasını eşitti. Bunu elli kere sordu. elli kere sormadı, on iki kere sordu. Bir de testin ortalama güçlüğü var. O da testin ortalama güçlüğü, testin aritmetik ortalamasını teste vurulan madde sayısına yani soru sayısına bölümüne elde ediyoruz. Yine aynı şekilde e, sıfır kırk ile altmış arasıyla test çıkarsa bu değer test orta güçlükte. sıfır altmış ve üzeri ise testimiz kolay. sıfır otuz dokuz ve sıfıra doğru iniyorsa testimiz zor diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de bireysel başarıyı belirlerken kullandık. Z ve T puanlarını kullandık sevgili arkadaşlar. Z ve T puanları bağıl başarıyı gösterir ve bir öğrenciye aittir. Dikkat, bir öğrenciye aittir. Sevgili arkadaşlar unutmayın, aritmetik ortalama gruba aitti. Z puanı nasıl buluyorduk Z puanını? Öğrencinin puanı eksi grubun aritmetik ortalaması bölü standart sapmadan Z puanı buluyorduk. T puanı ise on çarpı Z artı elli formülünden buluyorduk sevgili arkadaşlar. Z öğrencilerin puanlarını standart hale getiriyordu. Soruyorum size, şurada göstereyim.
Ali'nin yetmiş T L'si var. Veli'nin altmış riyali var sevgili arkadaşlar. Ayşe'nin de efendim otuz sterlini var. Şimdi biz bunlar hangisinin daha çok parası var deyince böyle karşılaştıramıyoruz. Yani bu şimdi bakarsan klasik biri yetmiş lira daha yüksektir ama birimi farklı. İşte örneğin Ali Türkçe'den yetmiş aldı. Matematikten altmış aldı, tarihten otuz aldı. Buraya bakarak hangi derslerin daha başarılı olduğunu bulamıyoruz. İşte burada Z'ye çeviriyoruz hepsini. Z'ye çevirerek sevgili arkadaşlar puanları standart hale getiriyoruz ki karşılaştırabilmek için. Normal dağılımlarda kullanıyoruz. Z eksi bir artı bir gibi değerler alıyor. T de daha iyi anlaşılması için, e, velilere daha rahat konuşabilmek için Z puanı eksi bir dediğin zaman veli anlayamıyor bunu sevgili arkadaşlar ama bunu T cinsinde ifade ederseniz kırk diyor, elli diyorsunuz, daha iyi anlıyor. Z puanı T puanına göre daha güvenilir. Z puanı aritmetik ortalamadan öğrencinin ne kadar uzaklaştığını gösteriyor. Z puanı bir ise aritmetik ortalamanın bir standart sapma ilerisindedir. Z puanı iki ise aritmetik ortalamanın iki standart sapma üzerindedir. Tekrar edelim. Bir öğrenci farklı ders Kürşat Türkçeden altmış almış, matematikten yetmiş almış, tarihten yetmiş beş almışsa bu şekilde karşılaştıramıyorsun. Hepsinin tek tek Z'lerini hesap ediyorsun. Z'si hangisinin yüksekse Kürşat o derste daha başarılı diyoruz sevgili arkadaşlar. Normal dağılıma göre hesaplanıyordu şu şekilde hatırlarsanız. Şöyle. Şurası sıfırdı, sıfır Z, şurası bir Z, şurası iki Z, şurası üç Z idi. Şurası eksi bir Z idi, şurası eksi iki Z idi, şurası eksi üç Z idi sevgili arkadaşlar. İşte buralar aslında standart sapma kadar. Örneğin bir Z uzaklık demek aslında aritmetik ortalamanın bir standart sapma ilerisi demek. Şuralarda da otuz dörder öğrenci vardı. on üç buçuk ve iki öğrenci vardı. on üç buçuk ve iki öğrenci vardı. Sevgili arkadaşlar mutlak başarı düzeyi çok nadir soruyor. Aslında öğrencinin aldığı puanı o gruptan alınabilecek en yüksek puana bölüp yüzle çarpıyorsunuz. Genelde testten alınabilecek en yüksek puan yüz olduğu için yüzler götürüyor. Mutlak başarı düzeyi genelde öğrencinin testten aldığı puan oluyor sevgili arkadaşlar. Pek e, şeyde karşılaştırmak için kullanamıyoruz. Karşılaştıracaksanız farklı derslerden aldığı puanı ya da grup içerisindeki başarı sırasını belirleyecekseniz Z puanını hesaplıyorsunuz. Z puanı öğrencinin puanı eksi grubun aritmetik ortalaması bölü standart sapmadan hesaplanıyor. T puanı ise on çarpı Z artı elli formülünden hesaplanıyor sevgili arkadaşlar. Hızlıca bütün istatistiklere değinmiş olduk. Tekrar edelim. Grup başarısının belirlenmesinde mod medyan aritmetik ortalama kullanılıyor. Grup değişkeninin belirlenmesinde range, çeyrek sapma, standart sapma, varyans kullanılıyor. Madde güçlüğünü P gösteriyor. Ayırt ediciliğini R gösteriyor. Madde varyansını P'den hesaplıyoruz. P'lerin toplamı aritmetik ortalama, testin ortalama güçlüğünü, testin aritmetik ortalaması bölü soru sayısından bir öğrencinin farklı derslerden aldığı puanları karşılaştırmak için Z puanını hesaplıyoruz diyoruz ve burada bitiriyoruz.